Piyasadaki Kuran tefsirleri. Kuran tefsiri diye piyasada satılan birçok kitabın esbab-ı nuzul hikayeleriyle doldurulduğunu görüyoruz. Diğer yandan bu hikayelerle Kuran ayetleri sanki belli bir olay için inmiş, bölgesel, sınırlı bir zaman dilimine hitap ediyormuş gibi bir hava verilmiştir. Bu da Kur'an'ın evrenselliğini ve her döneme hitap eden yönünü gölgeleyen bir yaklaşımdır. Kur'an'ın izahları bir zaman dilimine ve tek bir hikayeye indirgenemez. Kur'an'ın tüm alemlere bir hatırlatma olduğunu söyleyen Tekvir Suresi 27. ayeti ve Kur'an'ın tüm insanların doğruya iletilmesi için indirildiğini söyleyen Bakara Suresi 185. ayeti bu anlayışı yalanlar. Allah istediği zaman Kuran ayetlerinin iniş sebebini yine Kur'an'da anlatmıştır. Örneğin sana soruyorlar, de ki şeklindeki ayetlerde sorulara karşılık olarak Kur'an'ın ayetlerinin indiği yine Kur'an'da bellidir. Allah'ın açıklamadıkları bizim için gereksiz olanlardır. Din adına gerekli olan her şey Kur'an'dadır. Kur'an'ı yetersiz görenler ne yazık ki uydurmalara müracaat etmiş ve Kur'an'ın berrak sesinin kötü frekanslarla karışmasına sebep olunmuştur. Kuran dünyanın geotik şeklinden, güneşin ve dünyanın hareketlerine, ceninin anne rahmindeki oluşumundan, denizlerin altındaki suların karışmamasına kadar birçok konudaki izahlarıyla 1400 yıl öncesinden günümüz biliminin son asırda fark ettiği bir takım gerçekleri en güzel şekilde anlatarak mucizelerini sergiler. Kur'an'ın tefsirini hadislerden hareketle yapmaya kalkanlarsa, İbn Kesir'in Bakara suresinin 29. ayetinin ve Kalem suresinin 1. ayetinin tefsirinde aşağıdaki mantık dışı açıklamasında olduğu gibi komik durumlara düşmüşlerdir. Allah yarattıklarını yaratmak isteyince ince sudan buhar meydana getirdi. Buhar suyun üzerinden yükseldi ve bu yükselen şeye yükseklik manasında gök dedi. Sonra suyu katılaştırdı ve ondan bir tek yer meydana getirdi. Sonra bu yerleri parçaladı ve onları 2 günde pazar ve pazartesi günü 7 yer haline getirdi. Yeri balığın üzerinde yarattı ki balık Allah Teala'nın Kalem suresinde Nun ve kaleme andolsun ki diye söz konusu edilen nun balığıdır. Balık sudadır. Suysa kayalığın üzerindedir. Kayalıksa hiçbir bitki bitirmeyen büyük bir taşın üzerindedir. Taşsa bir meleğin sırtındadır. Melek de bir kayanın üzerindedir. Kaya rüzgardır. İşte Hazreti Lokman'ın ne gök vardı, ne yeryüzü, balık hareket etti ve kımıldadı. Yeryüzü sarsıldı ve üzerine dağlar çekilerek durduruldu. Bunun için dağlar yeryüzünün üzerine oturtulmuştur diye bahsettiği kaya budur. İbn Kesir Kuran Tefsiri. Kur'an'ın dışındaki kaynakların dindeki otoritesini reddetmeden dünyanın balığın üzerinde durduğunu iddia eden hadisçi görüşlerden kurtulmak mümkün değildir.
Aynı tablodan rahatsız olan Mehmet Akif Ersoy, bakın şiirleriyle bu durumu nasıl yeriyor. Hani vaiz diye geçinen maskara şeyler var ya, der ki bir tanesi peş tahtayı yumruklayarak, dinle, dünya neyin üstünde duruyor hey avanak. Yerin altında öküz var, onun altında balık, onun altında da bir zorlu deniz var kayalık. Öteden Kürd atılır, doğru mu dersin be hoca? Ne demek doğru mu dersin? Gidi cahil amuca. Sözlerin basma değil, yazma kitaptan tekmil. Kim inanmazsa kızıl kafir olur böylece bil. Safahat. Başka bir şiirinde Mehmet Akif, maskara diye nitelendirdiği tipe şöyle çatar. Nebiye atfla binlerce herze uydurdun. Yıktın da dini mübini, yeni bir din kurdun. Mehmet Akif bu din adamı tipini yererken hiçbir zaman ümitsiz değildir. Aşağıdaki mısralardaysa uydurmalara karşı çözümünü şöyle dile getirir. Doğrudan doğruya Kur'an'dan alarak ilhamı, asrın idrakine söyletmeliyiz İslam'ı.